İstenmeyen gelin Samar Dadgar gazetecilerden kaçtı. Özcan Deniz'in annesi Kadriye Deniz, geçtiğimiz gün yaptığı açıklamayla ünlü şarkıcının, İranlı modacı Samar Dadgar ile evlenmesine sıcak bakmadığını söyleyerek magazin gündemine oturmuştu. Geçtiğimiz gün Özcan Deniz'in kardeşi Yurda Deniz ve eniştesi Murat Güler'in Zekeriyaköy'de yapılan açılış davetine katılan Kadriye Deniz, yaptığı açıklamalar ile magazin gündemine damga vurdu. Gazetecilerin, müstakbel gelininizle tanıştınız mı, sorusuna, tanıştım tabii ki, diye yanıt veren Kadriye Deniz, Özcan'ın mutluluğu benim için çok önemli. Bir yastığa baş koysunlar, başka bir yorum yapmayacağım, demişti. Kadriye Deniz, oğlunuzun evlenmesine sıcak bakıyor musunuz, sorusuna ise şu yanıtı verdi, Özcan da duysun bunu, evlenmesini istemiyorum. Bir tane çocuğu var. Kız arkadaşıyla mutluluklar diliyorum. Ama illa nikah masasına mı oturmak lazım? Belki böyle konuşmam kız arkadaşının gücüne gidebilir, bilmiyorum. Ama evlenmesini istemiyorum, diyerek magazin gündemine damga vurmuştu. Özcan Deniz'in kendisinden yirmi iki yaş küçük İranlı sevgilisi Samar Dadgar, önceki gün Nişantaşı'nda bir alışveriş merkezindeydi. Mağazaları dolaşıp alışveriş yapan Dadgar, görüntülendiğini fark edince, deyim yerindeyse, adeta alışveriş merkezinden kaçtı. İstenmeyen gelin olarak lanse edilen Dadgar, müstakbel kayınvalidesinin kendisini istemediğine dair yöneltilen sorulara ise yanıt vermedi.
Samar Hanım, bir şey sorabilir miyiz? Ee, bugün gazetelerde çıkan bir haber vardı. Özcan Bey'in e, annesi sizi gelin olarak istemediğine dair. Bu konu hakkında ne söyleyeceksiniz?